Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere A Y T iki bin yirmi e, fizik soruları, fizik sorularını çözeceğiz. Genel anlamıyla baktığımızda fizik soruları e, orta düzey sorulardı. Hani e, çok zor soru diye bahsedebileceğimiz bir soru tarzı e, bu sene sınavda sormadılar. E, genel anlamıyla da dediğim gibi soru kalitesi orta ve ortanın altı zorluk seviyesine ait olan sorulardı. Çok işlem gerektirmeyen, hani biraz e, kitap kurcalayan herkesin kolaylıkla yapabileceği soru kalitelerini görmüş bulunmaktayız. Şimdi bunları tek tek çözmeye başlayalım. Şimdi ilk sorumuz arkadaşlar, hani e, bildiğiniz eğik atış hareketi, eğik atış sorusu aslında. Neden? Şimdi soruyu okuduğumuzda yatay düzlemde ve şekilde belirtilen yönde sabit hızla gitmekte olan, hani üstü açık bir vagon, şöyle sabit hızla gitmekte olan üstü açık bir vagonumuz var. Hani ve bu, bu vagon üzerindeki bir adam düşey yukarı yönlü bir cisim atıyor. Şimdi yerden bakan bir gözlemci, K'da bulunan gözlemcinin diyor, bu topun hareketini nasıl görür diye soruyor. Şimdi iki boyutta hareket durumu söz konusu olduğuna göre arkadaşlar, cisim hem düşey hem de yatay atış hareketine girdiği için ne olacaktır? Şöyle bir yörünge izlemeye başlayacaktır, değil mi? E bu yörünge eğik atış yörüngesi değil mi? E cevap ne olacaktır? Bol olarak gelmiş olacaktır. Şimdi ikinci soru e, Newton'un hareket yasalarıyla alakalı bir soru. Hani ÖSYM'nin gene sevdiği statik sürtünme, kinetik sürtünme kuvvetiyle ilgili bir soru. Şimdi dikkat edin. E, K, L ve N cisimleri e, F, iki F ve F kuvvetleriyle duvara sıkıştırılmış. E buna göre diyor ki hani sürtünme kuvvetinin etkisinde bu cisimler o, e, şekilde oldukları gibi durabilmektedirler diyor. E, o zaman sen şimdi bunların üzerindeki sürtünme kuvvetini ve aşağı doğru olan ağırlığı gösterdiğin zaman hani K'nın ağırlığı M G, yukarı doğru sürtünme kuvveti F K diyelim. E, L'nin ağırlığı işte o da M G, yukarı doğru ne olacak arkadaşlar? F L olacak. N'nin ağırlığı iki M G, ağırlık burada iki katına çıkıyor. Sürtünme kuvveti de F N olacaktır. Şimdi sen biliyorsun ki sürtünme kuvveti e, neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? Bu şekildeki sistemde ağırlığa eşit olmak zorunda. Yani F K için şunu yazabiliriz, M G. F L için şunu yazabiliriz, M G. Ama F N'ye geldiğinizde ise arkadaşlar artık ağırlık iki katına çıktığı için sürtünme kuvveti de iki katına çıkacak. Burada uygulanan kuvvetler sizin hani e, kafanızı karıştırmasın. Statik sürtünme kuvvetinde neydi? Hani e, sürtünme kuvvetinin zıttı yöndeki uygulanan kuvvet onun büyüklüğünü ifade ediyordu. E, burada büyüklük olarak baktığınız zaman N büyüktür, K ve L eşit olarak gelecektir karşımıza.
Peki. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü soru. Gene üçüncü soruda arkadaşlar hani e, eğik atış hareketiyle ilgili bir soru ama bu sefer yorum sorusu olarak karşımıza gelmiş. Gene bakalım. Şimdi soruda diyor ki bir öğrenci hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda yerden belirli bir açıyla yukarı doğru fırlatılan noktasal bir cismin fırlatma sonrası hareketi hakkında topladığı bilgilerden yararlanarak aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Şimdi birinci öncül şu. Cismin ivme vektörünün yönü devamlı aşağı doğrudur arkadaşlar. Yukarı yükselirken de aşağı doğru, aşağı inerken de aşağı doğru. O yüzden birinci öncül hatalı. En azından cisim yükselirken yukarı doğru değil. Cismin hızının yatay bileşen büyüklüğü değişmez. Yani yatay hız bileşenin eğik atış hareketinde hiç değişmediğinden bahsetmiştik. Cismin hızının düşey bileşenin büyüklüğü artar azalır. Hayır arkadaşlar, tam tersi. Önce azalır sonra artar. O yüzden üçüncü öncül de hatalı. Cismin toplam mekanik enerjisi. Şimdi sürtünmeleri ihmal ettiğimiz için arkadaşlar cismin her noktasındaki mekanik enerji daima korunur. E, otomatikman ne olacak arkadaşlar? Ceyhan seçeneği olarak gelmiş olacak. Evet. iki bin yirmi A Y T soruları açısından arasında arkadaşlar işlem yaptığımız belki de tek soru. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Başlangıçtaki enerji ile sondaki enerjiyi birbirine eşitlemeye çalışıyoruz. Şimdi sondaki enerji diyor ki iki nokta dört metre yüksekliğinde ve hızı ne olacağını söylüyor. En az bir metre bölü saniye olması gerektiğinden bahsediyor. Şimdi sen iki nokta dört metre yüksekliğe çıkabilmek için ve hızının burada bir olmasını istiyorsan şöyle hızının burada bir olmasını istiyorum arkadaşlar. E madem öyle ilk atış hızımın ne olması lazım? Şimdi ne olacak arkadaşlar? İlk enerji son enerji eşit olacak. Ya ilk enerjiyi yazarken sadece kinetik enerjimiz var. bir bölü iki mv kare eşittir. Ne olacak arkadaşlar? M G H artı bir bölü iki M çarpı hani V balonun karesi diyelim. Balon tarafındaki hızın karesi. Şimdi verilenleri yazmadan önce M'ler gitti. Hani kütleden bağımsız şekilde hızı bulabileceğiz. Şimdi V kare bölü iki eşittir G H yani on çarpı iki nokta dört artı bir bölü iki. E işlemi yaptığımız takdirde arkadaşlar ne olacaktır? Şöyle biraz yukarı çekelim. Hı hı. V kare eşittir kırk dokuz. V buradan arkadaşlar yedi olarak gelmiş olacak. Yani yedi metre bölü saniye hızla ilk hızla atılırsa arkadaşlar cisim ne olacaktır? Balonu patlatabilecektir. Peki geldik. Buradayız. Ee, dikkat edin. Eşit kütleli K L arabaların yatay platformda merkezi ve esnek çarpışma. Dikkat edin arkadaşlar. Merkezi ve esnek çarpışmadan önceki hız vektörleri aşağıdaki şekilde verilmiştir diyor.
Şimdi kütleler eşit, merkezi ve esnek, esnek çarpışma yaptığınızda arkadaşlar ne yapıyorduk? Cisimler hız vektörlerini birbirine transfer ediyorlardı. Yani K'nın hızını L'ye aktarıyorduk, L'nin hızını K'ya aktarıyorduk. E buna göre baktığınız zaman öncüleri yorumladığımızda K arabasının hız yönü değişmez diyor. Hayır, L'nin hızına dönüşecek. L'nin hız yönüne dönüşecek. L arabasının hız yönü değişir. Evet. L arabasının momentumu değişir. Evet. E cevap ne olacaktır? iki üç olarak gelmiş olacaktır. Altıncı soru gene Newton'un hareket yasalarıyla alakalı. Etki tepki yasası aslında. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Uygulanan kuvvet F kadar büyüklüğe sahip. E sen K, L ve M cisimlerini duvarla sıkıştırdığın zaman duvarın tepki kuvveti de F kadar olmayacak mı? Sonuç olarak bunlar hareket etmiyor. E hareket etmediğine göre net kuvvetin ne olması lazım arkadaşlar? Sıfır olması lazım. Sıfırlayabilmek için F kuvvetiyle duvarın tepki kuvvetinin aynı büyüklüğe sahip olması lazım. E cevap ne olacak? bir olarak gelmiş olacak. Geldik yedinci soruya. yedinci soru gene işlem gerektirmeyen sorularımızın başında geliyor. Dikkat edin arkadaşlar. Elektrik alan çizgilerimiz bizim artıdan eksiye doğru değil miydi? E madem öyle artıdan eksiye doğru bir elektrik alan çizgimiz varsa sen bu elektrik alana dik bir şekilde yüklü parçacık gönderdiğin zaman yüklü parçacık işaretini zıt yöne doğru ne yapacaktır arkadaşlar? Sapma gerçekleştirecektir. Yani artıysa eksi yöne doğru bir sapma, eksi ise artı yöne doğru bir sapma. E cevaba baktığım zaman cevap seçeneklerinde Adana seçeneği benim için doğru seçenek olarak gelmiş olacak. Şimdi ÖSYM'nin bir başka kalıp sorularından biri. Her sene muhakkak bir adet sağ el kuralı sorusu geliyor arkadaşlar. Hani ya soru içerisinde geliyor ya burada olduğu gibi direkt sağ el kuralı olarak geliyor. Dikkat etmeniz gereken kısım burası. Şimdi burada sağ el kuralını yazarken bak baş parmak, bak baş parmak neyi gösteriyordu arkadaşlar? Hızı. Dört parmak neyi gösteriyordu arkadaşlar? Manyetik alanı. Şöyle dendenle şey yapalım, çizelim. Avuç içi arkadaşlar, avuç içi artı yükü, avucun tersi, avuç içimizin tersi, tersi eksi yük parçacığının gideceği yönü gösterecektir. Şöyle biraz daha güzel yazalım. Şimdi baktığınız zaman, şimdi sağ kuralını uyguluyorum. Bak, baş parmak hızın yönünü gösteriyor. Dört parmak manyetik alan, yani sayfa düzleminin içine doğru bir manyetik alanımız var. E, otomatikman avuç içim L noktasını gösteriyor. Avucumun tersi K noktasını gösteriyor. E, otomatikman L burada artı yüklenirken K burada ne olacaktır arkadaşlar? Eksi yüklenecektir. E, otomatikman cevap da Bolu seçeneği olarak gelmiş olacaktır.
Dokuzuncu soru hani sözel bir soru. Hani e, genel kültür sorusu olarak da sorulabilecek olan sorulardan biri aslında. Okuyalım. Elektrik enerjisinin santralden mesken ve sanayi bölgesi gibi tüketim alanlarına yüksek gerilim altında taşınmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi baktığımız zaman beş tane öncül var ama hani mesken ve sanayi bölgesine taşınmasının temel sebebi hani yol boyunca hani iletim hatlarındaki kaybı azaltmaktır aslında. E, kaybı azaltacaksan enerji kaybını azaltmak anlamında Adana seçeneği doğru yanıt olarak gelecektir. Evet, onuncu soru. Dairesel hareket sorusu arkadaşlar. Şimdi baktığınızda arkadaşlar bir Luna Park'taki dönme dolap. Şimdi dönme dolap üzerindeki A, B, C ve D vagonlarının içerisindesiniz. Ve bu vagonların içerisindeyken size uygulanan hani neyi soruyor? Hani merkezcil kuvvetlerin büyüklüğünü soruyor. Şimdi merkezcil kuvvet arkadaşlar neydi? M V kare bölü R değil miydi? E dikkat edin arkadaşlar, yarıçap sabit, e, kütle sabit, e, cisim çizgisel sürat anlamında baktığınız zaman bu da sabit oluyordu. E, otomatikman verilen her noktadaki çizgisel süratlerinizin hepsi kütle, çizgisel sürat ve yarıçaplarınızın hepsi eşit olmasından dolayı hani merkezcil kuvvetlerinizin de eşit olacağı anlamına gelmiyor mu? E, cevap ne olacak? Adana olarak gelecektir. Gördüğünüz gibi bak on tane soru çözdük şu ana kadar. Hani on tane sorunun da hani öyle çok aman aman bir işlem gerektiren soruları yok. Daha çok bilgi hani ve bunu nasıl muhakeme ettiğinizle ilgili bir soru soruyor. Şimdi on birinci soru, çizgisel momentumunun zamanla değişen fakat kütlesi ve kinetik enerjisinin sabit olduğu bilinen hareketle ilgili bir hareketiyle ilgili bir cisimle ilgili verilen öncüller verilmiş. İşte bu öncüllerde arkadaşlar dikkat edin. Hani şimdi çizgisel momentumun zamanla değişmesini istiyorum. Bak çizgisel momentum neydi? M V'ydi. Şöyle momentumları göstereyim. E kinetik enerji neydi? bir bölü iki M V kare. Şimdi kütlenin değişmediğini biliyorum. Enerji değişmiyor. E, o zaman hız da değişmeyecek. Hızın sayısal büyüklüğü de değişmeyecek. E, çizgisel momentum nasıl değişir o zaman? Yönü değişmesi lazım demektir. E, yönünü değiştirmek için arkadaşlar aslında bu cisim dairesel hareket yapıyor demektir. Bak dairesel hareket yapıyor. Şimdi soruyu dairesel hareket sorusu gibi düşünerek çözeceğiz artık. Şimdi üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır diyor. Hayır. Merkezi kuvvet hiçbir zaman sıfır olmuyordu ki. Üzerine etki eden kuvvetin yaptığı iş sıfırdır diyor. Şimdi bu doğru. Üzerine etki eden kuvvetlerin yaptığı iş sıfır oluyordu. İvmesi sıfırdır diyor. Hayır. Merkezi ivmemiz var arkadaşlar. Nasıl sıfır olacak? Hani o yüzden bu da yanlış.
Ne olacak? Üçüncü öncül de yanlış. E, cevap ne geldi? Bolu seçeneği olarak geldi. on birinci soru arkadaşlar güzel bir soru. Neden? Çünkü hareketin ne olduğunu sizin bulmanızı istiyor. Hani doğrusal hareket mi? Hani ya da atıyorum ivmesel bir hareket mi? Yoksa dairesel bir hareket mi olduğunu sizin bulmanızı istiyor. Ve bunu bulurken de iki tane denklem veriyor. Hani momentum denklemi ve enerji denklemi. Bunları yazdığınız zaman büyüklükler değişmiyorsa bunların hani momentumunda olduğu gibi hani momentumun zamanla değişimini sadece vektör olarak ifade ediyorsa bunu göstermeniz lazım. E bunu gösterebileceğiniz tek hareket türü de dairesel hareket türü. Geldik on ikinci soruya. Şimdi on ikinci soruya bakalım. Belli bir eksen etrafında dönmekte olan bir cismin dönme eksenine göre eylemsizlik momenti ile ilgili. Şimdi bak hani birim kütleden bahsediyorsun. Eylemsizlik momenti I'ydı. Daha çok m r kare ile ifade ediyorduk. Şimdi buna göre dönme hareketine karşı gösterilen direncin ölçüsüdür. Evet, eylemsizliğin tanımı oydu zaten. O yüzden birinci öncül doğru. Cismin kütlesine bağlı. Evet, formülü yazdığın zaman cismin kütlesine bağlı olduğunu söyleyebiliyorsun. Dönme ekseni etrafındaki dönüş yönüne bağlıdır. İyi de eylemsizlik arkadaşlar yöne bağlı bir şey değil ki. Hani vektörel bir büyüklük değil, skaler bir büyüklük. O yüzden üçüncü öncül hatalı geldi. Cevap ne gelecek arkadaşlar? bir ve iki olarak gelmiş olacak. Şimdi gelelim arkadaşlar buraya. Biraz daha girişimden örnekler vermiş. Girişimden örnekler verirken dikkat edin şunu yapmaya çalışmış. Durgun su ile dolu bir havuzda bulunan iki balık yüzeye yakın bir konumda suya göre hareketsiz durarak ağızlarını periyodik hareketlerle açıp kapamakla, kapatmakla böyle şekildeki gibi eş fazlı ve eşit genlikli dairesel su dalgaları oluşturmaktadır diyor. Şekilde çizilen çemberler dalga tepelerini göstermektedir diyor. Şimdi buradaki kırmızı ve mavi çizgiler arkadaşlar dalga tepelerini gösteriyor. Buna göre diyor su yüzeyindeki A B C noktalarında yüzen hafif yem taneciklerinden hangileri oluşan dalgalardan etkilenmeden hareketsiz kalabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar olay şu. Şimdi iki dalga tepesini ya da iki dalga çukurunu birleştirdiğinizde ne oluyordu? Maksimum genlikli nokta oluyordu. Yani tepe artı tepe maksimum genlikli nokta ya da çukur artı çukur maksimum genlikli noktaydı. Senin burada yapman gereken minimum genlikli nokta. Yani tepe artı çukur bulmanız gerekmesi hani gerektiğinden bahsediyor. E tepe artı çukur minimum noktayı oluşturacaksa verilen noktalardan hani bir tanesi hani verilen noktalardan hani hangisi minimum genlik noktada olmasını istiyorsan tepe çizgisinin üzerinden geçmesini istiyorum. Ama diğer bölgenin tepe çizgisinin üzerinden geçmesini istemiyorum. Yani iki tepe çizgisi olmayacak. O yüzden Bolu seçeneği değil. Yani B noktası olmayacak.
C noktası da hani bir tane tepe çizgisinin en az geçmesini istiyorum. Çünkü tepe artı çukuru hayal etmem gerekiyor. O yüzden C noktası da değil. E geriye ne kaldı arkadaşlar? Adana seçeneği olarak kalmış oldu. Hani kalabilir diye sorduğu için Adana seçeneği. Çünkü burada çukur çizgilerini göremiyorsunuz. Ama tepe çizgisinin mesela şurada kırmızı çizginin A noktası üzerinden geçtiğini biliyorum. E, mavi çizgilerin çukur noktasının da çukur çizgilerinin de A noktasından geçebilme ihtimalini düşünerek hesaplıyoruz. E cevap ne oldu arkadaşlar? Adana seçeneği olarak gelmiş oldu. Gene basit düzeyde bir soru aslında. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Gene e, yaylı sarkaç ve basit sarkaç sorularımızdan biri. Periyotlarını yazalım mı? Hani yaylı sarkaçın hani ve basit sarkaçın periyotlarını yazıyorum. Basit sarkaç neydi arkadaşlar? Telli gül yani L bölü G. Yaylı sarkaç neydi arkadaşlar? iki pi. Hani tam ek diye ben öğrencilerimi kodlatabiliyordum. O yüzden şöyle M bölü K. Şimdi soruyu okuduğunuzda diyor ki dünyada yapılan deneyi iki, iki şeyde yaylı sarkacı ve basit sarkacı tutup Ay'a taşıyorsunuz. Şimdi değişen nicelik ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yerçekimi ivmesi. Hani yerçekimi ivmesinin değiştirdiği, yani değiştirdiğinizde hangisinin periyodu değişiyor? Bakıyorum burada G yerçekimi ivmesine bağlı olan tek seçenek neydir? Basit sarkaçtır. Yaylı sarkacın bununla bir değişimi söz konusu olmayacaktır. E, otomatikman ne olacaktır arkadaşlar? Hani uzaya gittiğiniz zaman, özellikle Ay'a gittiğinizde yerçekimi ivmesi düştüğü için yaylı şey, basit sarkaçtaki periyot artacaktır. Ama uzaya gittiğinizde yay sabiti ya da kütle değişmediği için yaylı sarkaçtaki periyot değişmeyecektir. E, otomatikman artar ve değişmez şeklinde gösterebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar on dört soru bu şekildeydi. Hani A Y T iki bin yirmi nispeten kolaydı. Hani onu da net bir şekilde söylüyorum. Çok işlem gerektirmiyor. Sadece e, formülü bilip formül üzerinden yorum yapmanız isteniyor. Hani işlem gerektiren tek soru enerji korunumu denklemiydi aslında bakarsanız. Hani onu da hemen hemen herkes yapabilecek düzeyde bir soruydu. Çok rahat dediğim gibi sayı, benim hani sayısalcım diyen bir öğrencinin çok rahat sekiz dokuz tane yapabileceği öğrencilerin hani soruların başında geliyordu A Y T iki bin yirmi. Genel anlamıyla biraz kitap kurcalayan, hani orta düzey bir A Y T fizik kitabı bitiren herkes on bir on iki tane soruyu çok rahat bir şekilde yapabilir. Biraz dikkatsizlikten belki iki üç tane soruyu kaçırabilirsiniz ama onun dışında hani on dörtte on dört yapılabilecek bir sınavdı. Hani e, şimdiden geçmiş olsun. Hani e, inşallah önümüzdeki seneye kalmadan bu sene güzel güzel yerleri kazanırsınız. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.